Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi beklenen, talep edilen bir video vardı. Abi galericilik nasıl yapılır, nasıl alınır, satılır, sen bu kadar hızlı arabayı nasıl satıyorsun? Biz 3 ayda 5 ayda satamadığımız oldu. Galericiliğe nasıl başlanır tarzı bir video bekleniyordu. Dedi ki biz de neden yapmayalım böyle bir şey. Şimdi benim gizlim saklım yok. Aldığım arabayı, sattığım arabayı her zaman paylaşıyorum. Biz olanı hani her zaman anlatmıyoruz ama millet olmayanı anlatma peşinde. Biz de dedik olanı olduğu gibi anlatalım, nasıl yaptığımız, nasıl ettiğimiz sistemimizi. Şimdi bir araba çekmeyeceğiz özellikle. Bütün arabalarımızı birden çekeceğiz. Bu arada cumartesi çekiyoruz videomuzu ki ortalık sakin olsun diye. Normal şartlarda hafta içi gerçekten yoğunluğumuz oluyor. İlla ki bir iki ticaretimiz oluyor ki onun da bir şey oluyor, yoğunluğu oluyor. Şimdi galericilik nasıl başladım olayını zaten takip eden arkadaşlar biliyorlar. Ben alsatçılık şeklinde başladım. İşimizi düzgün yaptık. Kalbinin ekmeğini hani demiştim, bir lafım vardı. Bana da ait değil de benim de duyduğum bir şeydi. Herkes kalbinin ekmeğini yer abi. Kalbimizi temiz tuttuk. Çok şükür güzel bir şekilde ilerliyoruz yukarı doğru. Şimdi beyler, galericilik nasıl yapılır? Öncelikle bizim galericiler sitesinde bir dükkanımız var şu anda, ortak çalıştığımız, beraber çalıştığımız. Daha önceden olan bir tezgahtı burası. Sistem şöyle. Araba alınır, kuaförü yapılır, işte pasta cilası yapılır, eksiği varsa tamamlanır, tezgah çekilir, ilanı verilir, eksperi yapılır. Şu eksper kısmı her galeri için geçerli değil. Şimdi galerici hani her sektörü kötületen bir firmalar vardır illa ki. Şimdi örnek veriyorum, şu galericiler sitesinde aşağı yukarı 100-120 dükkan var. Şimdi adam ilan vermiş, demiş ki arabada iki parça boya var, şu arabadan örnek vereyim. Demiş ki şurada lokal var, burada şu var. Müşteri geliyor, o arabayı ekspere sokmak istiyor. Tamam abi diyor, ben bu şekilde aldım falan, lafları yuvarlayarak, garanti vermeyerek konuşuyor. Araba ekspere gidiyor, burası değişen çıkıyor. 3 tane 4 tane fazla boya çıkıyor, örnek veriyorum, veya fazlası daha da fazlası çıkıyor. Hani şeyini karıştırmayayım, daha da kötü kısımlarını karıştırmayayım. Söylediğinin harici şeyler çıkıyor. Abi ne olmuş? Tamam ben sana 2 lira ikram edeyim, vereyim o arabaya. Veya hiç ikram etmeyeyim abi, budur. Hani 500 lira eksper vermişsin, istersen cayabilirsin, arabanın müşterisi var falan filan. Abi o şekilde söylersen müşterisi olur. Ama doğru hani gelen kişi de almak istemez. Bir kişi mecbur bırakıp satarsan o kişi memnun olmayarak alır arabanı. Bir daha da sana uğramak istemez. Der ki lan şuradan bir iş yaptım, canım yandı, kötüledi. Bizde şöyle, bu arabanın ben ilanını verirken bir araba gelir, pasta cilası yapılır. Eksiği varsa tamponda çizik vardır, örnek veriyorum. Onu boyatırız. Pasta cilası yapılır. İşte bakımı yapılır. Ivır zıvır neyi varsa yapılır. Tezgah çekilir. Ben bunların hepsini yapmadan önce eksperini de yapıyorum. Eksperde çıkan, örnek veriyorum, mekanik eksiği var, onu da tamamlarım. Ona göre satarım arabamı. 500 lira 1000 lira masraf vardır. 1000 lira fazlasına satarım. Alanın başı ağrımasın diye. Çünkü binici satacaksın sen arabanı. Alan adam bir şey harcamak istemeyecek. Kafası ağrımadan binmek isteyecek. Bu arada şöyle göstereyim. Hani söylüyorum inanmayan arkadaşlar için, bizim arabalarımız, sattığımız arabaların tamamının eksperi hazır olur. Burada gelen müşterimize direkt eksperiyle gösteririz. Şurada dosyalar halinde olan bütün arabalarımın şeyi vardır. Yani daha orada bir sürü daha var. Ben şöyle örnek göstereyim. Bunların hepsini de fotoğraf olarak eksper eklerim. Ben yazı olarak iki parça, ben burada üç parça görürüm, iki parça eklerim şeklinde değil hiçbir zaman.
Bu şekilde de gelen kişinin zaten derim ki ben uzak yoldan gelecek. Sistem zaten böyle. Hani benim çalıştığım yerin de bir vizyonu var. Bu şekilde. Şimdi eksperin adam fotoğrafını görmüş. Hani yine bir tereddütü var. Galeriden araba alacağı için özellikle İstanbul'dan alacak, şehir dışından gelmiş Anadolu'dan insanın gözü korkuyor İstanbul'da. Seni yerler, dikkat et falan muhabbeti olur. Abi adam eksperini görüyor. Ben diyorum ki gelmeden önce bak abi benim eksperimin haricinde bir şey çıkarsa yol masrafın, eksper ücretin, şuyun buyun her şeyin bana ait. Ben bu güvenceyi veriyorum. Adam geliyor eksperi sokuyor, harici bir şey çıkmıyor. Kredisini kullanıyor, örnek veriyorum. Sadece imzayı atıp bir saat içinde satışını alıyor. Gidiyor yani, her şey kafası rahat, arabada eksik yok. Şimdi adam memnun kalıyor doğal olarak. Diyor ki daha fazla hani daha sonra çevresinde bir kişi araba alacak olur. Kendisi farklı bir araba alacak olur. Diyor ki ben buradan araba aldım. Başım ağrımadı. Niye almayayım ki tekrar? Demin söylediğim şey canı yanan kişi aynı şekilde o siteye bile gitmek istemez. Yani galericiler sitesinden benim örnek veriyorum İstanbul'da. Şimdi İstoç'taki arkadaşlar kızmasın, esnaf arkadaşlar. Onların içinde illaki dürüst insanlar vardır ama yani İstoç'un örnek veriyorum İstanbul'da adı çıkmıştır. İstoç'tan araba alınmaz düşüncesi vardır insanlarda. Neden? İşte oradaki bazı arkadaşların yanlış hareketlerinden, esnaf arkadaşların yanlış hareketlerinden dolayı. Şimdi abi dediğim gibi adamın canı yanmadıktan sonra, bu arada abi kardeş muhabbeti her zaman olmuştur şimdiye kadar bütün müşterilerimizde. Şimdi adam bizden arabayı almış abimiz. 5-6 ay olmuş, muayenesi geçmiş arabanın. Bize diyor ki ya bu arabanın muayenesini yapacağım da vaktim yok, çalışıyorum, işlerim yoğun. Abi bizim inanın öyle arkadaşlarımız, abilerimiz var ki buradan ticaretle tanıştığımız, gidiyoruz kapısından alıp arabanın muayenesini yapıp teslim ediyoruz. Çünkü o adam yani benden araba almış, muhabbetimiz olmuş, ekmeğini yemişiz. Bizim zaten sürekli yaptığımız bir şey, 2 saatimiz 3 saatimizi alır. Neden yapmayayım ki? Bakımını yaptırıyorum. Zaten 7-8 kişi çalışıyoruz. Çalışan arkadaşlar 100-200 lira harçlığı çıkmış oluyor o işlerden. Hani alan abi diyor ki ben uğraşamıyorum bunu, size de güveniyorum. Bu yüzden herkese de emanet edemiyorum. Bu şekilde araç muayenesi, bakımı yapan arkadaşlar var ama adam bir kere güvenmiş dediğim gibi. Örnek vereyim. Şu Passat'ı biliyorsunuz. Şimdi daha önce bu benim aracımdı, bizim aracımızdı. Biz bu aracı sattık sevdiğimiz bir abimize. Abimizle de bu ticaret yoluyla tanıştık. Şimdi abinin farklı satacağı bir araç varmış. O konuda danıştı. Dedi ki ben bu arabayı aldım. Ticaret amacıyla aldım, satmak amacıyla aldım. Ben şimdi kapının önüne koyacağım, kirlenecek, sürekli tozlanacak. Sizin dükkanınız müsait, pasta cilasını attıralım. Orada hem ayak müşterisi de var bu arada sitede olduğumuz için. Orada daha kolay satılır. Ve bu abi yani bu arabanın üzerinden bir para kazanacak sonuç itibariyle. Şimdi rakam vermeyeyim. Abi şimdi bu düşünce yani başka birisini anlatsan yanlış gelebilir ama adam bizi tanıdığı için çok mantıklı geliyor. Şimdi madem o paraya satılıyorsa abi sen adama niye kar veriyorsun? Baba bu düşünce tamamıyla yanlış. Bakın benim daha önce o ta ilk şeyden bir linç yemiştim. Kartal almıştım, pahalı aldın, şu parayı aldın falan filan. Hatıra iş yaptığımı söylemiştim. Oradan para kazanamayacağım söylenmişti. Abi şimdi ben bu arabadan sattım, para kazandım. Karşımdaki adamın da para kazanmasını isterim. Çünkü ben zaten bu arabadan yine alır kendime satarım. Sadece her şey para değil, hatır gönül de çok önemli. Bu kişi örnek veriyorum, ben ekmek yedirdiğim Şekilde. Çevresinde araba olacak. Bana da yeni araba getirecek, araba paslayacak. Bu şekilde zaten bir döngümüz olduğu için şu anda ihale firmalarına herhangi bir bayiliklere falan şeyimiz kalmıyor. Zaten ben örnek veriyorum bir senede ortalama 150-200 tane araba satmışım. Bunların döngüleri var. Ayda illaki 3-5 tane işi ters gitmiştir veya model yükseltecektir, düşürecektir. Benim sattığım müşterim bana araba getiriyor. Bu döngü olduktan sonra dediğim gibi bayilere, firmalara ihtiyacım kalmıyor. Bu arada bayilerde ve firmalarda şu var. Sen ihale usulü alıyorsun. Canlı veya fiziki ihale fark etmiyor. Bir, şimdi isim vermeyeyim yani aşağı yukarı 10-12 tane, 15 tane faal durumda ihale firmaları var. Şimdiye kadar bunlarla çalışıyorduk fakat şimdi rakamlar öyle bir yere geldi ki şimdi ben bu arabayı örnek veriyorum şahıstan alacağım paranın ve hani ilandaki piyasadaki fiyatın 10 lira üstüne yazıyor ihale firması. Çünkü satıcı adama da bir cezbetmesi lazım ona vermesi. İhale firması da bu arabadan komisyon alıyor. Sen bu arabayı bir almışsın piyasa fiyatının 15 lira üstüne. Nasıl oluyor bu? Bir anda canlı ihalede anlık bir şeydir. Sen teklif veriyorsun tıklayarak. O an işte bu arabayı alacağım bir an hani şey gözünü köreltiyorsun. Bir bakmışsın 15 lira üstüne kalmış araba. Bir daha da alır mısın sen oradan araba 15 lira altına satacağın araba? Satamıyorsun zaten doğal olarak o rakamlara. Kalıyor elinde. Eksper diyorlar ki işte şu para görmeden alıyorsun bu arada arabaları. Eksperin işte diyorlar ki iki parça boya var. Arabada iki değişen olarak çıkıyor örnek veriyorum. Eksper diyorlar ki yanılmış. Bir garanti vermiyoruz. İşte tramerini diyorlar sen atacaksın. Baba ben atmışım tramerini, arabanın işte plakadan işlenmemiş, şaseden çıkmış daha sonra da. Aldıktan sonra fark ediyorsun. Diyorlar ki bizim yapacak bir şeyimiz yok, şaseden de atacaksın. 150 tane araba var. Hem şaseden hem oradan atma şansın yok yani 150 tane arabayı o an için. Bir de yani dediğim gibi can sıkıcı olaylar. Şahıstan almak daha mantıklı abi. Geliyor araba, görüyorsun, görerek alıyorsun, bilerek alıyorsun. Bana göre daha mantıklı. Şahısın galeriden araba almasının mantığı da karşısında muhatap var. Şahıstan araba aldığın sıralarda sen şimdi abi adam arabasını getirmiş, satacak ilana koymuş, temiz bir şekilde koymuş. İlandan gidiyorsun. Örnek veriyorum şehir dışına gidiyorsun. Adam alıyorsun telefonda. Adam zaten senden tok satıcı oluyor ya bir de. Ya şöyle konuşuyor, böyle konuşuyor, mıy mıy adamın ağzından cımbızla laf alıyorsun. Gidiyorsun arabaya, abi şurasında ne var? Abi ben onu bilmiyordum. İşte yeni olmuş, şurası çizilmiş, burası düşmüş, şurasında masraf var, burasından ses geliyor. Araba zaten pis o halde gittiğinde. İşte mekanik açıdan sıkıntıları var, muayenesi az kalmış, belirtmiyor falan filan. Şimdi abi şahıstan araba almak gerçekten insanı yoruyor mu? Yoruyor. Nasıl? Abi dediğim gibi o ıvır zıvırına şey yapmıyorsun. Şimdi galerici adam arabasını satacak, eksik bırakmak istemiyor. Çünkü arabası hani başı ağrısını istemiyor. Yeri yurdu belli. Ben bu arabada eksik bir şey satsam gidecek. 2 gün sonra yine benim yerime gelecek. Bir de hani kendi esnaflığını bilen, ismi olan kişiler bu durumlardan rahatsızlık duyarlar. Benim kapıma bir kişi gelip arabanda sıkıntı çıktı dese gerçekten ben burada yerin dibine girerim. Esnafların arasından üçkağıtçı şeyine düşmek istemem. Kategorisine düşmek istemem. Derim ki abi arabamın eksiğini tamamladım. Ben 5 lira fazlasına satıyorum ama kafam rahat bir şekilde satıyorum. Alan kişi memnun kalıyor. Zaten dediğim gibi alan kişi bana kazandırıyor bunu.
Şimdi bir de farklı bir konuya daha değineyim. Bir de dediğim gibi tok satıcıdan araba almak çok zordur. Şimdi örnek veriyorum. İşte Instagram'dan bir arkadaş ulaşmış, demiş ki abi 2013 sembolüm var. Buna ne kadar verirsin? Ben şimdi teklif vermeden önce bir yokluyorum. Diyorum ki arkadaşım hani istediğin bir rakam var mı? Aklında bir rakam var mı? Piyasası belli abi. Tamam abicim söyle. Ben 90 gibi düşünüyorum. Tamam düşünebilirsin. Mal senin. 100 lira da isteyebilirsin. Mal senin. Yani o paraya ben alamam diyorum açıkçası. Sen de hani satarken zorlanırsın o paraya. Kaça satalım? Abi diyorum benim elimde 2017 var. Şimdi 94 lira yazmışım bu araba. 2017 bu araba. 3 parça boyası var. 250 binde. Tamam kilometresi de var. Yani diyor benim arabam 180 bin ama bu dengeliyor yani. Yaş ve kilometre birbirini dengeliyor. Bu arabada daha genç şimdi kardeşim. Aynı arabanın 150 bin dolarını var. Ben şimdi bu arabayı sen o parayı istediğinde ben bu arabayı 120 lira mı isteyeyim? Satamadıktan sonra istediğim bir rakamın önemi yok. Şimdi mantıken baktığında dediğim gibi tok satıcıya ben bunu ihtiyaçtan satmıyorum. Yani bu benim işim. Ben bu arabayı satıp para kazanacağım. Yerine yenisini alacağım. Döngü. İnsanlarda bir de şu son dönemde şu oluştu. Araba alıp satmaya çok kişi böyle heveslendi. Meslek haline getirdi. Berber de araba satıyor, bakkal da araba satıyor. Ben de daha önce burada olmadan önce kapının önünde alsatçılık yapıyordum. İnsanlarda hani zaten ben satıyorum arabamı, niye galeriye vereyim düşüncesi var. Baba bu hani aciliyeti olmayan kişiler için normal bir şey. Satabiliyorsan sat abi, sen ihtiyaç duymuyorsan sıkıntı yok. Şahıs olarak ilan veriyorsun. Hani yorulur kısmı var. Tabii yorulma, telefon açacaklar, canını sıkacaklar, boş konuşanlar olacak ama bizim de işimiz bu abi. Bizim işimizden azı bu. Şimdi bakkala sen ekmeği 70 kuruş aldın. Neden 1.250'ye satıyorsun? 1.5'a satıyorsun diyemezsin abi. Adamın da o işten para kazanması lazım. Benim de aynı şekilde bu işten para kazanmam lazım. Satabilen satar, satamayan ben dediğim gibi firmadan da alırım, şahıstan da alırım, satarım. Benim de mesleğim bu. Yani bu insanlara garip gelmeye başladı son dönemde. Herkes kendi arabasını satabileceği düşüncesinde. Abi herkes araba satıcısı olamaz bana göre. Nasıl herkes bakkal olamaz, herkes esnaf olamaz, herkes terzi olamaz, herkes inşaatçı olamaz. Herkesin bir yeteneği vardır. Ben arabaları seviyorum, araba satma yeteneğim var. Anlıyorum ve az çok işte toplama şeyim var. Piyasasını takip ediyorum. Benim de mesleğim bu abi. Şimdi kızılacak bir nokta yok burada. Para da kazanman lazım. Şimdi abi sen aldın, ticarettir bu arada yani. Sen aldın abi, üstüne 10 lira koydun, sattın, 10 lira bir günde kazandın mı? Allah'tan korkun yok mu? Abi ticaret helaldir şimdi. Peygamber Efendimiz de ticaret yapmış. Benim niye 10 liradan ben çalmamışım, çırpmamışım, parayla almışım, parayla satmışım. Alan memnun, satan memnun. Neden utanayım ben o işten? Yani bu kısım biraz ucu açık bir kısım. Bazılarına göre normal geliyor, bazılarına göre ters geliyor. Bana göre normal bir olay. Şimdi baştan galericiliğe nasıl başlanır kısmını söylemedik. Onu da söyleyeyim de sonlandırayım. Çok uzun olmasın, sıkıcı olmasın arkadaşlar için. Ben bu işi 2250 liraya bir kartal aldım. O şekilde başladım.
O oldu, bu oldu, işte kredi çektik, arada kredi işte caizdir değildir falan tartışılır, o kısımlara hiç girmeyeyim. Ya bir şekilde yaptık bir ufak tefek bir şeyler. Şu an işimden memnunum abi. Biz ufak tefek sermayemiz var, çeviriyoruz. Keyif alıyorum yaptığım işten. Şimdi abi ben başlayacağım da 1 milyon var işte bu parayla başlanmaz diyorlar bana. Abi öyle bir şey yok. Yani ne kadar paran varsa o kadar para kazanırsın. Ya da böyle bir çevrenizde galerici vardır. Yani benim çevremdeki arkadaşlarıma da ben bu sermayesini çalıştırıyorum. Yani bu haram değil, adam faize yatıracağını parasını. Hani o kısım dediğim gibi tartışılır, haramdır, caizdir, değildir. Bana abi yakın arkadaşım Şaban'ı tanıyorsunuz. Abi de bir parası var, değerlendirmek istiyor. Derim ki kardeşim ver ben senin paranı çalıştırayım, araba alayım satayım. Bu normal bir şey yani ticaret. O da bir para kazanıyor. Ben de o paradan bir para kazanıyorum. Normal döngü bir paradır. Dediğim gibi ben bu işi 2 milyarlık kartalla başladım. Ondan sonra un aldık, işte kredi çektik gibi biz aldık. O oldu, bu oldu, motosiklet aldık, sattık falan filan. Çok şükür şimdi buradayız. Burası benim değil ama yani bu para dönüyor bir şekilde. Benim kendimi çok rahat bir şekilde geçindiriyor. Başlamak için hani böyle etrafı dinleseydim ben, bana dediler ki ulan kapıda bütün komşular lanet ediyordu. Hurda arabalarla uğraşıyorsun, hurdacı mısın? O arabadan kazandım işte paramı kazanılır şöyle böyle, o arabaya o para verilir mi? Ya diyen derler baba, kendi mantığınızı bence şey yapın. Bilenin hani işin içindeki kişinin lafını, sizin iyiliğinizi isteyen kişinin lafını dinleyin ama herkes de iyiliğinizi isteyecek değil. Hele o akraba kısmına hiç girmeyeyim. Ben çok şükür akrabalarımın hiçbirinden fayda görmedim. O kısmına da girmeyeyim hiç. Beyler uzatmayayım lafı. Bu şekilde bir video oldu. Eksikleri yazabilirsiniz kanalıma, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bu şekilde alınmam. Eksik gördüğünüz kısımları. Daha belki bunu geliştiririz. Şunu şöyle şu şekilde yaptık. Vergilendirme sistemi nasıl aldın, nasıl sattın, kaç fatura kesiyorsun, fatura işlemleri, KDV'si, ÖTV'si kısmını belki ilerleyen kısımlarda çekeriz tekrardan. Yorum yapmadan geçmeyin. Dediğim gibi ben yorumlara hepsini okuyorum. Alınmam hiçbir kötü yorumdan da iyi yorumdan da. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.